Bu video anksiyete bozukluğu olanlar için aşırı önemli bir şey söyleyeceğim. Anksiyete bozukluğu olanlar için dünya nasıl bir yerdir? Tehlikeli. Sürekli bir tehdit var. Her an her şey olabilir ve en olumsuz tarafı da ben bu olanlara dayanamayacağım, baş edemeyeceğim hissi. Bu yüzden de aşırı düşünme eğilimi ve çeşitli fiziksel semptomlar yaşanıyor. Şimdi bunun nedeni şu. Zihnimizin ve bedenimizin çeşitli anı depolama biçimleri var ve bir takım anılar bizim hayattan ne anladığımızı e, bize öğretiyor. Yani geçmişte yaşanmış şeylerin çoğunda eğer biz baş edemediğimiz hikayelerle karşılaştıysak ve bunlar anı olarak depolandıysa bizim hayat anlayışımız kendi anılarımızdan ibaret olduğu için içimizdeki hikayeye baktığımızda bu hayatın dayanılabilecek bir yer olmadığını düşünüyoruz ve bu konuda çok haklıyız. Çünkü bize verilen materyal bu. Bizim bu hayattan gördüğümüz, öğrendiğimiz şey bu. Bu yüzden çocukluk dönemi aşırı önemli. Çünkü çocuklukta oluşuyor bu anıların çoğu. İlerleyen yaşlarda da bunlar pekişe pekişe gidiyor. Bunu dönüştürmenin yolu anksiyete yaşadığınız zaman kendinize şunu demek değil. Ya burada korkulacak bir şey yok, burada kaygılanacak bir şey yok. Hadi hayatına devam et diye baskı yapmak değil arkadaşlar. Bu doğru bir yöntem değil, bu şiddet içeriyor. Bunun yerine sizin kendinize, kendi bedeninizin içerisinde güven vermeniz gerekiyor. Bu güven içinde kendinize bakabilme fonksiyonlarını kazanmış olmanız gerekiyor. Yani bir insanın sorumluluğunu alabilmeye başlamış olmanız gerekiyor. Bu şekilde yaşarsanız, yani kendinize bakım vererek, o zaman kendinize yeni anılar oluşturmuş oluyorsunuz. Ne mesela? Kendi sorunlarınızla baş edebilme anıları ya da küçük ufak tefek sorunlarla baş edebilme anıları. Siz ancak geleceğinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Diğer türlü geçmişin uzantısıyla yaşamaya devam edersiniz. Anksiyete bozukluğunu aşmanın en önemli yollarından bir tanesi güvenliği tesis etmek, güvenlik hissini yaşamak. Yani kendinize bakım vermek, buna yatırım yapmak. Eğer bu konuda nasıl ilerleyeceğinizi bilmiyorsanız bizim sekiz haftalık bir programımız var, başlangıç programı. Ona katılabilirsiniz.